Baby, I'm yours. Love don't come easy at all. I miss you so much. I miss you so much. Tell me, is this freedom, baby? Chasing after danger, making my heart race. Whoa, maybe if the stars align, maybe if our worlds collide, maybe on the dark side we could be together, be together. Maybe in a million miles, on a highway through the skies, someday soon we'll be together.
Beğen butonuna tıklamayı, yeni videolar hakkında bildirim almak için bildirimi açmayı, desteklemek için abone olmayı unutmayın. Instagram ve Facebook linkleri açıklama kısmında mevcut. Ulaşmak isteyenler için o hesaplarımdan bana mesaj yollayabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı gibi yapacağız. Bugün aracın beğenmediğim Montajlayacağız. Evet arkadaşlar, montajımız tamamlandı. Gördüğünüz üzere fren ve debriyaj pedalının kendinden delikleri var. Burada direkt takarak oturtabiliyorsunuz. Fakat gaz pedalının üstünde herhangi bir delik yok. Sizin matkapla güzelce delmeniz gerekiyor. Delmek koşuluyla bu şekilde montaj yapabilirsiniz. Aynı zamanda şurada da bir ayaklığı mevcut. Fakat ben burada havuzlu bir paspas kullandığım için burası zaten kapanıyor. Çok büyük problem değil. Ama bu pedalların gerçekten kullanım açısından da kaydırmadığını söyleyebilirim. Oldukça da şık duruyor. Dışarıdan şöyle uzaktan çektiğimiz zaman oldukça şık bir görünümü var. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yeni videolar hakkında bildirim almak için bildirimi açmayı, desteklemek için abone olmayı unutmayın. Instagram ve Facebook linkleri açıklama kısmında mevcut. Ulaşmak isteyenler için o hesaplarımdan bana mesaj yollayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi birazcık görsellerle baş başa bırakayım sizleri. Hepinize iyi seyirler.
He was a dreamer at heart, chasing the stars, chasing the stars.